Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kışlık modumla karşınızdayım. Migros'a gittik. Migros alışverişleriyle beraberiz, karşınızdayım. Ee, şöyle bir önce ne yapayım? Berem dursun mu, çıkartayım mı bilmiyorum. Yeni geldik ve hava soğuk. Ev sıcak ama ben daha ısınamadım. Evet, Migros alışverişiyle videoma başlıyorum. Migros'tan bir tane saç boyası aldım. L'Oreal Paris'in siyah yakamoz ismi. Ee, siyah bir bir genelde bir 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 nokta bir olanlar mavi siyah, gece mavisi, mavi ağırlıklı siyah saç boyaları oluyorlar. Ben de bunu aldım. Bunun fiyatı indirimde on liraydı. Biraz da o yüzden aldım ama içini açınca şok geçirdim. Neden? Çok dolu bir paket var. Şöyle solüsyonu var. Göstereyim size de. Şöyle boyası var. Boya tüpte. Ee, o solüsyonun tarağı var. Daha sonra şöyle bir plastiğin içinde gayet korumalı küpte, küp mü denir artık buna? Şöyle fit, bunun adı neydi ya? Kapsül. Kapsülün içinde eldivenleri var. Bir tane kullanım kılavuzu var. Şöyle bir şey var. Serum, saç serumu. Ee, gerçekten dolu dolu bir paket ve on liraya aldım. Daha bitmedi. Ve bir tane de krem var. Bu after şey e, yıka, boyadıktan sonra, yıkadıktan sonra e, saç kremi, yani bununla. Aslında evet, e, onu birçok yerde okumuştum. Saçları boyadıktan sonra şampuan ile kullanacaksak tuzsuz şampuan. Onu bana kuaförüm de söylemişti. E, normal şampuan akıtıyormuş saç boyasını ama işte kullanıyoruz elimizde olmadan ya da hiçbir şey yoksa saç kremiyle yıkamak gerekiyormuş. Şu şekilde. Bu arada e, saçlarımı yılda iki kere saç rengi değiştiriyorum. Baharda ve yazın kızıl. Genelde bu aylarda e, mavi siyah kullanıyorum. İşte gece mavisi, siyah yakamoz. İsmi değişiyor. bir nokta bir olan boyadan kullanıyorum. E, saçlarımda e, kontrole gittiğimde öyle bir yıpranma e, vesaire yok. İyi durumda saçlarım. E, çok şey değil, e, kötü durumda değil. Benim saç benim saçlarım zaten ince telli ve az. <laughs> Şimdi takayım, kulaklarım üşüdü ya. Vallahi ördüm saçımı da. Migros'un kendi markasının ıslak havlusunu aldık. yetmiş iki yaprak ıslak mendil, ıslak havlu. Bunun fiyatı dört buçuk lira. Bunu ev için aldık. Ev için kendim kullan, kendimiz için aldık. Şöyle Ünü'nün e, ıslak mendilini aldık. Bunu araba için altmışlı. Arabada böyle kapaklı olması çok iyi oluyor. O tür oldu mu çabuk kuruyor ve e, bozuluyor. Bu şekilde kapaklı arabada çok iyi oluyor. <laughs> O yüzden böyle aldık altmış yaprak. Bunun da fiyatı sekiz lira doksan kuruş. Migros'un kendi markasının ıslak cep mendilini aldım. Çantam için aldım. Çantamdaki bitmişti. seksen beş kuruş. Ton balığı aldık. Migros'un yine kendi markasının e, ton balığı. Salatalarda çok güzel oluyor. Makarnada da güzel oluyor. E, seviyoruz biz ton balığını. Bazen pizza yaptığımız zaman pizzada da kullanıyoruz. Güzel oluyor ton balığı. Bunun da fiyatı şöyle iki, kaç tane var? Evet, iki tane var. İki tanesi on lira yetmiş beş kuruş. İki tane aldık. Şöyle dört tane toplam. İki paket dört adet. Migros'ta bugün sütlerde indirim vardı. Birincisi normal fiyat, ikincisi yüzde elli indirimli. Sütü biz nerede kullanıyoruz? Kahvede kullanıyoruz. Cappuccino veya latte yaparken e, gerekli oluyor. Çok nadir de olsa beşamel sos, işte bazı soslar yaptığım zaman süte ihtiyacım oluyor. Bu sebeple de dört paket süt aldık. Şöyle dört litre. Bu bir tanesi yarım yağlı sütün iki lira altmış beş kuruş. Bu da yüzde elli indirime geldi. Sütü sürekli alıyoruz. Dediğim gibi kullanıyoruz çünkü. Aslında hiç huyum değildir abur cubur almak ama şu acılıyı görünce almak istedim. Ee, böyle bir şey çıkmış. İçi dolgulu atıştırmalık. İlgimi çekti. Böyle değişik şeyler ilgimi çeker benim. Acı kırmızı biber dolgulu enfes atıştırmalık yazınca dedim ki deneyeyim ya, alayım bundan, belki beğenirim. Dolu dolu diye yazıyor. Ee, bundan almak istedim. iki liraydı fiyatı. Bunu alırken de hadi dedim bunun çeşitlerini de deneyeyim. Hepsi çünkü benim sevdiğim soslar. Barbekü. Bu da barbekü sos dolgulusu. Hiç yemedim daha önce. Hiç görmedim de. Çünkü abur cubur reyonuna girmiyoruz. Hani almadığımız için bir şey. Ben e, makarnalara geçerken oradan <laughs> geçti, geçince tesadüfen gördüm. Meksikan şöyle. E, bu soslar benim sevdiğim tatlar ve soslar olduğu için, yani sevdiğim bu soslar benim sevdiğim tatlar olduğu için gerçekten denemek istedim bunları. Ve bir tane de mevsim yeşillikleri. Lay's'in zannediyorum vardı. Yoğurt ve mevsim yeşillikleri cipsi. Onu severdim. Herhalde içinde ot var diye. Bunu da <laughs> görünce almak istedim. Bunların paket fiyatı iki lira. Hepsi.
Yani neli olduğunun önemi yok. Şöyle paketi iki liraydı. dört tane aldım. Deneyeceğim bunları. Çok merak ediyorum. İnşallah beğenirim. Makarnalarda da indirim vardı. Migros'ta ikincisi yüzde elli indirimli. Bu yüzden Barilla'nın tortellinisini aldım. Bunun fiyatı on dokuz lira yirmi beş kuruş. iki yüz elli gram tortellini. Bu da yarı fiyatına geldi. Barilla'nın dokuz lira elli üç kuruş bir indirimi oldu bunun. Çok da iyi oldu. İki paket tortellinim oldu. Buradan hemen bir davet. Annem de çok sever bunu. Anne bak, iki paket tortellinim var. Gelebilirsin. Gel beraber olsun. <laughs> Şöyle. Çok seviyorum. Keşke biraz daha ucuz olsa. Eskiden makuldü, daha makuldü fiyatları. on liraydı, on iki liraydı ama birden on dokuza çıktı. <laughs> Ee, yine Hindistan cevizi aldım. Ne zamandır aklımdaydı. Biz küçükken annem alırdı bunu. Ee, sütünü de içerdik. Soyup soyup verirdi. Belki o yüzden Coco Star mesela abur cubur sevmesem de böyle Hindistan cevizli atıştırmalıklara, çikolatalara ilgim var. Ayrı bir, yani çok böyle hapur hupur yemesem de e, mesela Coco Star'ı alıp bir yudum alıp kapatıp e, çantama koyup işte ben on abartısız iki üç haftada yiyorumdur yani. E, Hindistan cevizini çok seviyorum. Seviyorum. Ee, Hindistan cevizi şeyi tozu mu oluyor artık, kurusu, hani pastalara, böreklere atmak için. Hani yapmasam da var alışkanlık, ondan bazen bir iki kaşık yerim. Ee, görünce hep aklımdaydı, almak istedim. Şöyle bakın. Sütü de var içinde. <laughs> Ee, bu da küçüklükten kalma bir alışkanlık. Çok seviyorum Hindistan cevizini. Hindistan cevizinin fiyatı ne kadardı? dört lira doksan beş kuruş bir tane Hindistan cevizi ama çok güzel. Bunu oh harika. Şöyle Migros'tan havuç aldık. Beypazarı havuç üç lira yetmiş beş kuruştu. üç lira yetmiş beş kuruştu kilosu. Bu kaç kilo gelmiş bakalım. bir kilo dört yüz seksen gram gelmiş. beş lira elli beş kuruş havuç. Şöyle Migros'un kendi markası yoğurt aldık. Şu sıralar evde yoğurt mayalamadım. Hastaydım. Yoğurdumuz bitti. Küçük aldık. Dikkat ederseniz bir buçuk kiloluk. O beşliklerden almadık. Daha da iyiyim. Ee, sütümü alıp artık kendim mayalarım yoğurdumu. Bu da öyle hani yediğimiz sevdiğimiz için aldık. Bunun da fiyatı bir buçuk kilo beş lira doksan beş kuruş yoğurt. Ve son olarak Ender'e bardak aldık. Ender böyle tasarım bardakları çok seviyor. Bu yüzden bunu görünce ona bir tane aldık. <laughs> Güzel de bir tasarım bardak. Şöyle bir bardak dokuz lira fiyatı. Şu şekilde normal içine böyle şişe ters dönmüş. Ender seviyor böyle şeyleri. Ee, sıcak, soğuk dayanıklı termos bardak.
Bulaşık makinesinde yıkanabilir. Çift duvarlı yapısı sayesinde sıcak ve soğuğu izole ediyormuş. Termos bardakmış. Evet, böyle iyi günlerde kullansın. Şurada da şu şekilde. Çok da güzel. Evet. Ender tasarım bardakları seviyor dedim. Sevdiği için de şöyle dörtlü bir litrelik koladan aldık. Artık e, dursun, evimize gelen olursa ikram ederiz. Kola bozulan bir şey değil. Neden? Çünkü şöyle neon bardak hediyeli, yeşil çok tatlı bir bardağı var. E, koladan dört, daha önce iki aldık. Şimdi bir iki, dört tane şöyle neon bardağımız oldu. Gerçekten bu bardak çok güzel. Gece de e, böyle film falan izlerken kullandığımızda bu bardakları çok güzel parlıyorlar. Şık e, tasarım, hoş bardaklar. Kolalar dörtlü bir litrelik kola on üç lira elli kuruş. Hediyesi de bu. İki tane aldık. Bir de bu. Daha önceden de almıştık. Dört tane neon bardağımız oldu. Turuncusu da var. Bir de başka bir rengi vardı ama kalmamış. Biz yeşilinden aldık. Dört tane yeşilimiz oldu. Tabii biz bunlarda kola değil, e, meyve suyu içiyoruz, su içiyoruz, kahve içiyoruz. Bitki çayı. <laughs> Genelde su ve soda içiyoruz bunlarda. Gayet de güzel limonlu detoks sularımızı içiyoruz. Çok güzel oluyor. E, kolalarda dediğim gibi gelen olduğunda ikram ediyoruz. Afiyetle içiyorlar. Seven seviyor. Ben de böyle çok nadir içim yandığında, özellikle böyle çok koşuşturduğumda, yorulduğumda bir bardak böyle oh soğuk iyi oluyor. Sodam kalmamışsa eğer kola içiyorum yani. Ama Ender hiç içmiyor. Ağzına sürmüyor adam. Evet. Migros alışverişimiz bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra yeni yüklenen videoların haberini almak, bildirimlerini almak istiyorsanız şuradaki zile tıklamayı ve tıkladıktan sonra bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder kutucuğunu işaretleyip kaydetmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.